Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir videoyla karşınızdayım. E, bu videoda bu beta akvaryumunu karides akvaryumuna çevirdim. E, onu gösterecektim. Biraz bir zaman geçmesin arasından dedim. Şöyle karidesleri gösteriyorum. Flash, flash. Flash'tan kaçıyorlar. Neyse şöyle göstereyim işte öyle. Ter- Niye ters yüzüyor lan o? Ters yüzdü hayvan. Şurada iki tane lepistes var. Onları anlatacağım. Yani şurada geziyor. Karides ya işte. Ne olacak ya falan. Neyse videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız sevinirim. Bir de aşağıya yorum atarsanız sevinirim. Çünkü yani videonun sonunda söylüyorum. Videonun sonunda da belki ben de like atacak oluyorum bazı videolarda. Unutuyorum falan. Atarsanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle e, buradaki şeyleri bit şu bitkiler, mostur falan, şu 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 hariç, şu ikisi hariç, e, pardon, şu küçük bitkiyle şu uzun bitki şey neydi onun adı? Ya büyük akvaryumdan aldım. Kalan şu mos, mostur, şu bitkidir, şu bitkinin hikayesi de var. Onu anlatayım. Şurada su marulu su mercimekleri var. Şöyle göstereyim. Onları falan şeyden, neydi onun adı? Kapta mesela kabı buraya aktardım direkt olarak. O şekilde burada küple kullandım. Bir tane küp. Bismillah. Arkadan böyle bir halı şöyle oynadı. Böyle tıs dedi. Her neyse. Tamam, kimse yok. O şekilde yani şu şu ne bitkisi diyecek olursanız benim akvaryumda hani şöyle uzun uzun bitkiler var ya. Dur, niye anlatıyorum? Bir göstereyim hemen. İşte o küçük e, bitki şunu mesela şu bitki neydi onun adı? Mesela şu şurada var ya, bunun kopyası ya, şu üstte duruyordu, bu koptu şöyle gitti. Ben de aldım onu oraya ektim. Ma e, muhtemelen öyle çoğalıyorlar. Diğer akvaryuma geçelim. Şöyle göstereyim. Şurayı. O şekilde büyürse çok güzel olur. Şu bitkiyi de Kerem arkadaşım vermişti. Şurada duruyor. Şöyle göstereyim. Şu kelebek ne diyorsanız bu benim küçüklüğümden beri ilk akvaryumumda. Küçük, yani ilk şeyi buraya koydum. Camda duruyor. Camın üstünde duruyor. Daha yosun yok. Bugün doldurdum suyu. Suyu da arıtmadan koydum. Yani şurada köpükler var şeyin üstünde. Şöyle göz-, gözüküyor mu bilmiyorum. Ama köpükler falan var. Yeni su doldurduğunuzda öyle olur ama ben arıtmadan doldurdum. O şekilde. Şunu da ekleyeyim. Şu an bu videoyu Osman abim yayında iz-, izliyor büyük ihtimalle. Onu da s-, buradan çok çok selam olsun. Her neyse. Ee, o şekilde Pardon, şöyle bir yukarı gitti. Heh. Şu bitkide hmm, bunun hikayesi de şu şekilde. Şimdi ben Pet Shop'a gittim. İlk defa mos alacaktım. Şu mostan, ya bunu Kerem verdi de o diğer akvaryumdaki mosu esnaf serinden aldım. Abi tuttu böyle, çekti, böyle poşete koydu. Çekerken de şu kadardı bak. Bakın. O bitki e, ben şuradan görüyorum da he. Şu kadardı. Şuradaki şey var ya, ayrımı şu kadardı. Baya baya ufaktı. Baya büyüdü ya. Mesela görüyor musun? Bu bitkinin böyle kapladığını düşünsenize çok güzel olur. Ama anlamadığım bir şekilde bu bitkinin kökü var şöyle. Şöyle netler mi acaba? Hadi o flash yakınca oluyor bu. <laughs> Flash, heh, şurada köpükler de gözüküyor. Şöyle göstereyim. Heh. Kökü var ama ben bu suyun üstünde çoğalıyor. Bunu da anlamadım. Anlamadım gitti yani. Neyse ama çok güzel bir şekilde çoğalıyor. İnşallah daha çoğalır. Ha, bir de şu bitkiyi nereye ektim diyorsanız. Şunun içine kum koydum. Lan daha demin parlaktın işte, yapma. Kumun içine koydum, ektim. Güzel fikirdi şurayı kumla doldurmak yerine. Güzel oldu o şekilde. Hmm, bir de heh, şu lepistesler. Şurada iki tane var ya. O yansıması mı? Yansıması ama bu akvaryumda iki tane var. Onu şundan bahsediyorum. Onu size iki tane lepistes gibi düşünün. İki tane mi lan onlar? Ha, yok. Parlaması ama bu akvaryumda iki tane var. Videonun başında görmüşsündür. Onlar şöyle tutayım, o çok gözükmüyor. Şöyle de netlesin. Hı. Onlar büyük akvaryumda doğdu. Bırakacaktım normalde. Yerler dedim. O yüzden aldım. O küçük kaba koydum. Pardon. Heh. Küçük kaba koydum. Küçük kap kabı da buraya koydum. Koydum. Ee, şimdi lepistesleri buraya koysam karidesler yumurta da toplayıp bıraktığında çoğunu yiyecekler. Ama şimdi bunları da büyük akvaryuma koysam yeneceklerdi. Şimdi bir sürü yumurta toplamayacaklar. Biliyorum çünkü şurada bir kiraz karidesle bir tane büyük karides vardı ya, siyah kahverengimsi bir şey. Nerede ki o? Bilmiyorum. Videonun başında gözüktü işte, videonun başında gösterdim. Onunla o aynı akvaryumdaydı ve hiç yumurta toplamadı ikisinden biri. Ya ikisi de dişi ya da ikisi de erkek. İkisi de erkek diye tahmin ediyorum. O küçük şeffaf iki tane karides yavrusu var. Onlardan biri dişi çıkarsa ki şu, daha şu boydalar.
Gidiyor. Heh. Küçükler daha. Ondan iki tane var. Daha onlar büyüsün. Daha büyümesine var. Bunlar da şu yavrular da kendini kurtarasıya kadar burada dursun. Kurt, e, yumurta topladıklarında toplarlarsa ben onları ayrı bir kaba koyarım. Şu an niye koymadım? Burada büyümeleri daha çabuk olacağı için. Hmm, büyüsünler koyayım. Heh, şu işte bahsettiğim karides. Neden buraya daha çok karides koymadın derseniz, ben akvaryumdaki tüm kaptaki akvaryumdaki karidesleri toparlayıp koydum buraya. Şu şey, e, bir tane virüs vardı, adı neydi? Ha, korona, şu Çin'de başlayıp dünyaya yayılan virüs var ya. E, Eskişehir'de de var, Türkiye'de de var. O yüzden ben de dışarı çıkmıyorum. Çıkamıyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, çıkmıyorum o yüzden gidip de almıyorum. Şu virüs muhabbeti geçsin veya biraz daha hafiflesin. Çıkarım yani derseniz e, maske var, maske de çık. Arkadaşlar maske olmuş kaç lira? yirmi otuz lira en ucuzu. Benim dışarıda gördüğüm yetmişe seksene var. Şimdi çöpe bu iki tane kar-, karidese vermeyelim. Hatta beş tanesi bile olsa yirmi lirayı çöpe atmış oluruz. Şu virüs muhabbeti biraz dinsin. Veya yani arkadaşlar durum bu şekilde. Ee, ev halkı evde yoktu. <laughs> Ben de videoyu çekeyim dedim. Şimdi geldiler. Ben de yanımda biri varken çok video çekmek istemiyorum. Hemen böyle anlatayım. Videoyu kısaca toparlayayım. Bütün karidesleri buraya koydum. Dışarı çıkmamın nedeni hastalık var. Şimdi giderek bir şey olmayalım. Bitkiler var. Güzel bitkiler. Yavru falan. Bu şekilde. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.